Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ruby Lucifer sunucusunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Agalar, önceki bölümde bayağı bir kişi bizim bu seride para kasmayacağımızı düşünmüş. Sadece eldeki parayı yiyeceğimizi düşünmüş. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Bizde böyle bir sistem dönmez. Çünkü sadece eksiye yazarsınız. Bir yandan para kasmak lazım. Normalde V S'lik serilerde yanda ya ana böyle büyük bir çarınız olur ya da genelde ticarette katlarsınız. Ben bu seride şöyle bir şey yapacağım. İki tane sure yapacağım. İkisini de elementere atacağım. İşte yandan bana hiç durmadan bir pasif gelir olacak. Bunun dışında da ekstra olarak lonca açacağım ve orada element çarları kasacağım. Zaten bu hesap düşük levelde kalacağı için çok rahat bir şekilde kasarım. Burada deli gibi de X P bonus var zaten. Hani bu seri full artı full aslında V S'lik bir seri olmayacak. Yani V S'lik olacak temelde ama yanda işte suraları da geliştireceğiz. Yeri gelecek element loncasıyla elementimizi de atacağız. İşte başka ekstra bir şeyler olur, yeni bir event gelir vesaire, bunları da yapacağız. Onun için yanda şu anda iki tane sura var. Elementer G ve Elementer G G. İsim konusunda çok yaratıcıyımdır. Bu hesapları bugün kasacağız. Ben bunlara full seti aldım. Üçüncü katlık full setleri var. Bunları hesaplara vereceğim. yirmi bir level olmaları lazım bunları giyebilmek için. Ben bu hesapları yirmi bire de kasacağım. yirmi birden sonra full otoya atacağım. Bundan sonra kasası şampiyona kadar gitsin bu çarlar. Hatta başta belki yüz onda bile bırakabilirim. Bakacağım, o duruma bakacağım. Şimdi full on beş ateş set aldım ben bu çarlara. Bu çarlara ben bir itemleri dağıtayım. Sonrasında bunları kasmaya başlayayım. Tabii de pelerini de almam lazım. Bir pelerini de çözeyim. Ardından hemen geleyim ben buraya. Şimdi pelerinleri falan aldım. Bir silah fişi kaldı. Onu almayı unuttum. Onu da alacağım. Onun dışında şimdi Nesne Market'ten item alacağız. Ama merak ettiğim bir şey var. Şimdi yüz elli X P bonus almak istiyoruz kostümlerden. Bunun içinde şu kar krampus alabiliriz. Ama bu mutluluk yüzüğüyle mi veriyor? Mutluluk yüzüksüz de yüz elli veriyor mu? Şimdi bu çok önemli. Ona göre mutluluk çıkaracağım veya çıkarmayacağım. Yüzük çıkarmak o kadar kolay değil. Onun yerine kahramanlık madalyonu falan da çıkarabilirim. Şimdi şunu taktım. Kaç veriyor bize? yüzde yüz veriyor. Buradaki sette de kostüm, kostüm kaskı, at diyormuş. Ha, bunun bir de atı var. Abi atla uğraşamayacağız. O zaman biz bu hesaplara paşa paşa mutluluk yüzüğü çıkartacağız. Şimdi onun için zaten bir tık daha fazla app aldım. Bunların hepsini pazardan çektim. İki hesapta da altı yüz app var. İnşallah çıkartabiliriz. Tabii şuradan büyülü metal gelirse de çok daha ayrı bir güzel olur. Vallahi geldi. <laughs> Vallahi geldi. İyi, iyi. Tam her türlü karlıyız şu an. Yani karlı değiliz tabii ki de. Bütün app'i çıkarmıyor aslında o büyülü metal ama yine de güzel para, güzel para. Şimdi ikinci kat altmış beş app, ikinci katta çıkartacağım. Çünkü bayağı bir lazım olacak aslında bize yüzük. O yüzden şöyle bir en az iki haftalık gelirse çok güzel olur. Burada bir on beş gün vardı, vermedi. Yani çok zorlamaz diye ümit ediyorum. Ama zorlayacak gibi de şimdi bakarsak teoride altı yedi çeviriş şansımız var sadece. altı yedi çevirişte çıkartmamız da çok zor. Aha, iki tane altmış gün. Hadi lan ver bir tanesini ver. Bir tanesini ver, gözünü seveyim. Geliyor mu? Geliyor mu? Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Vallaha verdi. Vallaha ver. Oğlum bu hesap ne lan böyle? E çok iyi abi. altmış gün yüzümüzle çıkardık. Üstüne bir tane büyülü metal aldık. Daha ne isteyeceğim ya ben? Abi çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunu bir indireyim. Bu arada Petefsun'la da vermiş. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir şans? Biz orayı hızlı geçmiştik de Petefsun'la da çıkmış. Abi bu çar çok iyi başladı. Maşallah diyelim. Vallahi maşallah diyelim. Elementer G hesabını ileride denerim. Denerim. Bu şansı denerim.
Şimdi mutluluk yüzüğünü takıyorum. Kaç veriyor bize? E yine yüz yüz veriyorsun. Ne bok anladım ben bu işten? Ben yüz elli olacaksın diye çıkardım ben seni. Hayda hocam çok büyük patladık ya. Ben yüz elli vereceğim sanıyordum ya. Neyse diğer çara mutluluk için uğraşmayalım <laughs> bari. Yapacak bir şey yok. Neyse karlıyız beyler. Her türlü karlıyız. iki aylık mutluluk her türlü okeydir bize. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dışarıda bu kadar şans varken şu kalan E P'de otuz beş E P bir tane gizemli kutu alsam bundan kuşak kutusu attı. Kuşak kutusundan da değerli kuşak atsa mı? Atmayacakmış yavrucuk. Ya şimdi bunu açmazsam olmaz. Gerçekten bunu açmazsam olmaz. Çar çok şanslı. Tekli bir Porky gelmedi mi? Gelmiyormuş. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi bak suralara silah fişi yapıyordum. Piyasada silah fişi yoktu. Lan biraz bir kostümü dönüştür attım. yirmi iki tane atmışım. üç efsun geldi ha. Beyler bugün bir şans var. Bugün gerçekten bir şans var. Bunu kullanmamız lazım. Bu gitmeden bunu kullanmamız lazım. Şimdi ben bunları da bir onar kritik getireyim. Suraları bir atalım. Sonra bu şansı bir kullanalım abi. Abi bu hesaba da kahramanlık madalyonu çıkarttım. Buna çıkartacağım artık hiç durmadan. Yapacak bir şey yok. Ya da bir ara happy gelirse mutluluk çıkartırım yine buna da bakarım duruma göre. Şimdi bu hesapları yirmi bir levele atacağım. yirmi bir olduktan sonra direkt üçüncü kata sallayacağım. Bunlar kendi kendine orada yetmiş beşe atsın. üçüncü katta ayrı ayrı kasacağım bu arada hesapları ki çiçek çocuklar var burada. Çiçek çocuklar biriksin. Oradan da ekstra lider artı çıkartabileyim. Burada ben otoya sallarım. Bu şarkı kendi kendine burada hemen yirmi bire atar. Sonrasında üçüncü kata gideriz abi. Abi bizim savaşçının da ilk V S'lik itemini alacağım. Ben böyle bütün itemlere bakıyorum. İstediğim tarzda bir item bulduğumda alacağım biraz daha. Şimdi şöyle bir tane tılsım var. Rüzgar tılsımı, rüzgar tılsımı olması umurumda değil. Abi çift yarı, dört savunma, dört çift el kopuş. Tam aradığım bir şey. Bunun bir de kılıçlısını alacağız. Bu bizim bayağı işimize gelir. Çift yarı savunma artı çift elli herhangi bir item pek fazla bulamıyoruz. Hatta şu an piyasada olan tekti bu. Arkadaş sağ olsun bana Discord'dan yazmıştı. Biraz güzellik de yaptı, aslında daha pahalıya satıyordu. Ya bu itemlerin biraz daha fiyatı ucu açık itemler bu sunucularda. Çünkü bulunmuyor. Pek fazla bulunmuyor. Charon'da bulur mu? Bulunur aslında belki de ama bilmiyorum. Buradan aldım gitti abi yüz ona. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bayağı içmesinde güzel tılsım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Abi simyacıya geldim. Bugün biraz daha bir şanslar sanki biraz açık gibi mi ne bilmiyorum. Şimdi bu hesabın üç tane ana kusursuz simyası olacak. Elmas, yakut ve safir. Bu üçünü deney deney yapacağız. Elması belki hazır alabilirim. Elmasın bir iki tane hazırı var ama onun dışında yakut ve safirin istediğim tarzı hiçbir hazırı yok. Hani yakutu diyorum ki çift dört S T R takip şu an bakın bak yemin ederim piyasada en düşük çift dört S T R bin yedi yüz won. Şimdi bin yedi yüz won böyle oluyor. S T R support direniş mi taksam diyorum acaba? Bilmiyorum, onu düşüneceğiz. Belki alev malev bir şekil çözmeye çalışacağız. Nasıl olur bilmiyorum. Safirlerden şöyle gidesim var bir. dört mat, iki parlak, iki de terton var. Şöyle tak bir parlağa vurarak başlıyorum. Bir parlak aldık, güzel. Bir tur daha vurdum, bir parlak daha aldık, güzel. Abi sizi de şöyle bir tertoya vursam bir terto çok güzel. E seni de şöyle bir tertoya vursam bir terto daha. Şimdi geliyoruz mükemmellere. Abi şöyle ilk mükemmelimi vurdum. Yapma burada yakma, burada yakma. Bir tur daha şöyle mükemmele vurdum. Bu da yandı. Bu da yandı. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Kendine gel ha, bir tane Miko verdin, Allah razı olsun ya. Çok yaktı, inanılmaz yaktı. Çok kötü yerde yaktı hem de. Abi senin efsunun ne? Çift ninja Lycan. Çift ninja Lycan'da böyle ekstra bir para edeceğini düşünmüyorum. Çok yaktı. Arada bir terto bırakmış olsa hani derdim ki zararımız olmayabilir. Varsa hani iki üç beş wondur. En fazla on wondur ama şu an çok zararımız var. Abi önceki bölümden kalan bir tane çem bandımız vardı. Bunu ana kuşağımız yapacağız. Bunu böyle ara ara deneyeceğim. dört tane kuşağım var. Bunların zaten üçünü önceki bölümde çıkartmıştık. Bayağı karlı bir hidra sandığı açımız vardı. Oradan kalma şöyle direkt vuracağım ama sohbet satırını kapatmak istiyorum. Bir heyecanlı yaşayalım eğer ki geçerse. Şöyle tak vurdum. Tekte geçti. Tekte geçti. yirmi beş emiş olsa sanırsam yukarıda yazıyordu. Bu bir yirmi beş emiş değil sanırsam. Abi şöyle bir yirmi dört olsa falan mükemmel olur. Şöyle baktım ya yirmi iki ne on yedi emişten beri bir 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 artıyoruz sadece ya. Abi azıcık fazla yüksel ya. Şöyle ikinciyi vurdum, yandı. Hocam geçir be, bir kere daha geçir be. Şöyle tak vurdum, para yok. Para bitti. Harika. <laughs> Büyük rezillik abi. Abi şöyle bir kere daha vuruyorum. İnşallah artık geçer ve yirmi beş olur. Geçsin de. Şu an yirmi üç oluyor en kötü. Geçsin. İnşallah geçer. Yandı. Abi sonuncuyu vurdum. Yine yandı maalesef. Bunu bir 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 arttırıp duruyoruz. Bir yerde bir patlayacak ama nerede kim bilir. Aslında bu böyle daha güzel duruyor. Ben bu kuşağı kullanacağım ama şu an üstümdeki kuşağı takayım şekil için. O zaman bunu da vurayım ya üste. Ben harbi niye hakim kuşağı takıyorum ki? Bizim böyle bir kuşağımız var. Şöyle abi tak bunu da vurdum. Bu da yandı. Ama bununla takılırız artık. Yapacak bir şey yok. Tabii yapacak bir şey yok dediğim kuşakta çoğu bandı ama. Neyse geçti en azından. Öyle diyelim. Abi biz bu hesabın çoğu itemini hazır alacağız. Çünkü öyle V S'lik itemler vesaire çoğunlukla hazır alınan bir şey. Çünkü kendin yapmaya kalkarsan çok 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 inanılmaz bir pahalıya gelir sana. Şimdi bizim kendimiz yapacağımız tek bir item var. O da kuşak. Çünkü piyasada istediğim gibi bir kuşak yok. Yay olarak da yok. Kuşak olarak direkt emdirilmiş olarak da yok. Ben artı dokuz kıyanit yaylı on yere on delicili bir artı dokuz kıyanit'te kuşak arıyorum. Şimdi bunu yapacağız. Önceki bölümde biraz bir efsun atmıştık. Çok güzel bir silah yakalamıştık ama beş yarı on delici on iki çevikti. Şu anda bize on yarı on delici lazım. Yanına ekstra bir şey gelirse de olur. Önceki bölümde çok fazla gösteriyordu ama hiç vermedi. Ben biraz yine bunu deneyeceğim. Bir on yarı on delici yakalamaya çalışacağım ama bir lag mı var şu an? Evet, oyun gitti abi. Harika harika. Tamamdır, tekrardan geldim. Arada bir üç tane efsunum gitti. Acaba ne geldi orada? Orada on yarı on delici geldiyse arada o şansımızı orada kullandıysak büyük sıçtık. İnşallah öyle bir şey yaşanmamıştır diye düşünüyorum. on deliciyi bu arada çok fazla görüyorum ama yanına bir on yarı patlatmıyor abi. Burada illa on yarı on delici aramamın da olayı şu. Şu anda kuşaktan iki delici alırsak beş delicili petler nesneye geliyor arada. beş delicili geldiğini yüz yirmi delici yapabiliyoruz. Bu hesaba iki yüz elli aurasını da yapacağımı düşünürsek bizim için çok kritik bir efsun olur derken üç delici beş yarı. Hocam şunları full ver. Gözünü seveyim şunları full ver bana. Neyse ben buna biraz daha sallayacağım. Şu anda dört buçuk K epim daha var. dört buçuk K epi inşallah gelir diyorum. Ben bunları biraz daha sallayayım. Bir şey gelirse gösteririm. Bak Yine beş yarı beş delici verdi. Şunlara tam oran ver ya. Lan şimdi de üç yarı beş delici. Hocam tam. Bak tam istiyorum tam. Abi sabahtan beri deliciyi full veriyor. Şimdi de on yarı iki delici verdi. Üst üste kaç defa on delici gördüm. Ulan burada mı vermeyeceğini tuttu ya. Çok kötü kaçtı. Vallahi çok kötü kaçtı. Abi an itibariyle patlıyoruz. Son üç efsun. beş yarı on delici ne? Aa, şunu on yarı ver. Gözünü seveyim on yarı ver. Tam da hep bitiyordu ulan var ya. Ya şunu on yarı on delici ver ya. beş yarı yemiyor abi. Yarıdan hayatta kırık vermem. Ya çok kötü oldu ya. Ulan tam biterken gelse mükemmel olurdu ya. Abi başaramadık, yapacak bir şey yok. Abi bir sunucuda nasıl altıda altı yakut olmaz piyasada? Ya S T R Ortasav yakut nasıl olmaz? Hiçbir fikrim yok. Oyun gerçekten beni batırmak için uğraşıyor. Çok fazla da almadım. Dedim düşecek illa bunlar ama belki şuradan bir altı altı alırız. Önceki bölümde çok fazla altı altı çıkarıyorduk. Belki şansımız devam ediyordur diyorum ve şuradan antikalarımı atmaya başlıyorum. Tak vurdum. ikide sıfırla başladık. Güzel zarara gidecek gibi duruyor. Bir daha yandı. Bir daha yandı. Bir tane Allah razı olsun. Allah razı olsun. Fazla bile. Ben bu efsuyu istemiyordum. Ben bunu hak edecek bir şey yapmadım. Vurdum. Çok güzel. Çok güzel. Ben videonun başında kendimize şanslıyız demiştim. Lafımı geri alıyorum. An itibariyle lafımı geri alıyorum. Bir tane mitsi aldık. Allah razı olsun ama çok büyük zarar. Buradan S T R ortası vermediği senaryoda. Verdi mi? altı efsun vermiş. Şu ortalama direnişliğiyle S T R olsa vallahi kârdaydık. Deli kârdaydık. Ama şu an deli kârda falan değiliz herhalde. Yine zarar. Yok, bu, bu video zarar videosu abi. Şimdi bizim bu hesabımız üç farklı levelde duracak. Öncelikle bir on sekiz veya yirmi bir level yapacağım. Hatta yirmi bir yapacağım, evet. Bir otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki artık bilmiyorum kaç levelde bırakacağım. Bir orada yapacağız. İkinci skill P'de ve üçüncü skill P ile haliyle toplam üç tane farklı levellerde duracağız. Her levelin tadını ala ala gideceğiz biraz daha. Ve şöyle bir tane kalkan buldum bunun için. on yarı on beş blok ve birinci eklenen bonus yüzde yirmi beş. Yani aslında on iki yarı on beş blok. Bu bizim skill'de bayağı işimize yarayacak. kırk dört won full hazır kalkan. Ben bu kalkanlara da bayağı bakıyorum. Ortalama zaten on yarı on beş bloklar bu fiyat. Artı bu hani altı yedisi de hazır on iki buçuk yarı direkt. Bunu bayağı uygun aldığımızı düşünüyorum. Yani satarken en fazla altmışa satarız ama bayağı bir süre satmayacağız zaten bunu. Bu hesap altmış bire kasılana kadar bu kalkan çok işimizi görür. Abi hayırlı uğurlu olsun kalkanımızda. Abi yirmi bir levelde hesabı getirdim. İki hesabı da ayrı ayrı kasacağım. Şimdi bakalım ne kadar vuracağız. Bu hesabın bineği Kral Kaplanı. Diğeri yine hasar veriyordu ama bu hasar vermiyor. Bir de skill'leri de almadım. Şimdi neden skill'leri almadım, mal mısın diyebilirsiniz. Evet unuttum. Öncelikle unuttum ama zaten binek üstünde kasacakmışlar. O yüzden inip skill açmayacak. Şimdi şöyle abi direkt dalıyorum. Bakalım yirmi bir levelde burada ortada kesebiliyor muyuz? Şu anda canımız biraz sıkıntıda. Marka falan hiçbir şey yok. Ortada sanırsam şu an kesemiyoruz. Evet aslında doksan altı ateşimiz var. Ama hasar olarak eksiğimiz olduğu için ve defans olarak şu anda eksiğimiz olduğu için burada bir patladık. Marka çekmeyeceğim. İnat ettim, marka çekmeyeceğim. Şöyle yapacağız. Genç kahramanlar silahını alayım. Bu hesapta kahraman çıkardım. Bunu açarken kritik vardı. Kritiğimi çağırayım. Çağırayım da basayım. Delicimi bastım. Şimdi köşede zaten birkaç level geldikten sonra bu hesap kendi kendine çok rahat kasmaya başlar. Sadece birkaç levele ihtiyacı var bu hesabın. Özellikle hasara ihtiyacı var. Ve birkaç oda kastıktan sonra zaten otuz level olmuş olur.
Ondan sonra kafa çok rahat olur da ben tej de takmadım. Şurada bir durup aradan tej takabilir miyim? Taktım. Tamam, güzel. Şuradan otavımı da açayım. Buradan sudağımızı da basalım. Şu anda kaç X P bonusumuz var? üç yüz otuz X P bonusumuz var. üç yüz otuz X P bonusu da burada kasacağım. Hatta bir tane üste giden tecim var. Bunu da basayım. Diğer hesapta bir tık daha fazla X P bonus olacak. Onda kostümden yüz elli set bonus alıyorum çünkü. Şimdi ortada deneyeceğim. Bak şuradan statüyü H P'ye verdim. Kritik delici de geldi. yirmi level silahı da geldi. Kesiyor olmamız lazım. Abi kesiyoruz kesiyoruz. Tamam. Şu an olmaya başladı hesap. otuz level olunca çok çok daha rahatlar. otuza kadar H P vereceğim. Ondan sonra S P falan diye devam edeceğim. H P ile işim olmayacak. İşte bu hesapları Yakut ayarlayabilseydim çok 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 daha rahat olurdu tabii ki de ama yine de herhangi bir sıkıntısı yok. Piyasaya Yakut düşünce alırız. yirmi yedi oldu bu arada şer. Şuradan biraz daha statüye vereyim. otuz olunca bak bu odayı bile koyabilirim yani. Bu oda fena değil. Muhtemelen bu oda veya diğer odaya da otuz olur. Şu anda kaç vuruyoruz bu arada? Abi hasarı göremiyorum. beş yüz iki vuruyoruz. Kritikle de bir K muhtemelen. Adam olana çok bile. Daha ne olacak ya? Mükemmel hasar. Diğer odaya kalmadan bu odada otuz olacak bu arada. Evet oldu. Şuradan otuz level silahımı da alayım. Ver bana otuz level silahını. Buradan ekstra üç ortalama yüzde beş direkt saldırı değeri artı biraz bir şeyler alıyoruz işte beyler. Şimdi saydırtmayın hepsini bana. Ben şuraya bu hesabı otomatik hava bırakayım. Sen burada dakikada bir pelerini de bas. Başka hiçbir şey basmasan da olur. Şuradan direkt başladığım space'e bırakayım ben bu hesabı. Burada artık ortada çok rahat kasar. Bu kendi kendine böyle yetmiş beşe atsın. yetmiş beş olunca eldeki malzemeleri de satarım. Gideriz sürgünlük dizeriz bu hesabı. Şu an burada kalsın abi. Çok güzel. Ben diğer hesabı da getireyim. Onu da halledeyim. Bunlar burada kendi kendine kalsın. Abi hesaba bir tane daha item alacağım. Şimdi kombinlerimi şu şekilde yapmak istiyorum. elli elli beş kemik alacağım her şeyi. Şimdi düşük levelde V S'likler bu sunucuda pek fazla bulunmuyor. Ama şöyle bir şey de buldum. Şimdi altı yedisi yok. altı yedisini bir şekilde hallederiz. İlla elli S T R getireceğim falan diye bir derdim yok, ne yalan söyleyeyim. Abi elli altı kemik, on kılıç, on beş bıçak, on beş çift el, on pençe, altı ok, altmış won. Bence gayet uygun. Savunmalarımın hepsini, yani kemik olanları altmış savunma üzerinde tutmak istiyorum. Bu hesap yirmi birde kalacağı için, bir de kırk ikide falan kalacağı için veya otuz sekizde neyse bu ayakkabıyı bir süre kullanacağız. Bayağı işimize gelir. Ben bunu abi altmış won'a alıyorum. elli altı savunma gayet iyi bir item. Abi aldım gitti. Şu anda üç tane itemimiz hazır. Diğer yarılı itemleri de yine bu kalkan gibi almak istiyorum. Şimdi şu işliyor mu bilmiyorum. Buradan aslında on iki buçuk yarı alıyoruz. Bir başka itemden de on iki buçuk yarı alırsak o buçuklar sayılıyor mu? Onu bilmiyorum ama en kötü on iki on iki on iki bile alırsak sanırsam seksen altı yarımız olacak. Silahta da böyle yalandan bir on yarılı altı yedili bir item bulursak doksan küsür yarı yapabiliriz. Yani bir anda doksan dört doksan beş yarı artık ne kadar tam bilmiyorum. Öyle bir şey olabilir. Düşük levelde inanılmaz hasarlar görürüz. Tabi savunmadan da hiçbir şekilde kırmak istemiyorum. Bence tatlı itemler aldık. Abi hayırlı uğurlu olsun. Abi bu hesabı da kasacağım. Biraz bir Razador sandığı aldım. Bunu elimle kasmaya biraz üşendim. Razador'la zaten hızlı bir şekilde hallediliyor.
Razador'dan X P atması lazım bize. Çok da fazla almadım. on yedi level olduk. on dokuz olduk. yirmi olduk. doksan altı X P. Tamam, ben bunu yirmi bir yapar bırakırım. Razador'la daha işim yok. Ne attı bu arada bakmadım ama zaten Razador'dan ne atacak en fazla. Şimdi biraz da bir Hidra sandığım var. Geçen Hidra'dan çok kar ettik. Artı bize kötü ruh falan çok fazla lazım. Ve şu anda tılsımlar geldiği için metaller de uçuyor. Şöyle kötü ruhla taş sanatımı arkaya ayırayım. Bunları bir açacağız. Abi bolca metal istiyorum. Kötü ruh istiyorum senden. İnşallah bayağı bir atar. Şu ana kadar bir kötü ruh gördüm. Arada başka bir metal falan herhangi bir şey görmedim. O da taş sanatı atıyor. Hocam taş sanatı lazım değil. Heh, bir büyülü metal. Güzel. Bir tane büyülü metalimizi aldık. Şu ana kadar kârdayız. Bak maşallah diyelim. Şu ağzımı açmak gibi de olmasın ama şu ana kadar artık fitiz. Hocam bir metal daha verir misin? Bir metal daha vermedi. Şimdi arka sayfaya geldik, artık seri seri açacağım. Bir büyülü metal daha aldık. Güzel. İkinci büyülü metal geldi. Bir kuşak, hatta bu arada kuşak da çok lazım. Kuşak piyasası da burada yüksek. O da okey. Bir kuşak daha geldi. Bir büyülü metal daha geldi. Şöyle hızlı hızlı açarsam arada valla ne çıktı görmedim. Hatta şöyle yapayım. Burayı kapatayım. Sohbet satırını da kapatayım. Şuranın hepsini abi bir açalım. En son bakalım kaç büyülü metal atmış, kaç tane ne atmış. Kuşak atarsa burada göreceğiz. Ama herhangi bir kuşak göremedik. Kuşak atmıyor. Atmadı kuşak. Abi inşallah büyülü metal çok atmıştır. Bakıyorum birinci envantere kaç büyülü metal var? üç büyülü metal var. Sadece bir tane daha atmış. Bu arada eğer ki kuşak gelirse buradan bir zararımız yok. Kötü ruhlarda karımıza kalıyor. Kötü ruh kaç atmış? kırk altı tane atmış. Sanırsam yirmi veya yirmi iki tane kötü ruh atmış. Ortalama üç dört won da orası. Şuradan eğer ki kuşak geçerse kârdayız. Net bir şekilde kârdayız. Ben bu hidra sandığı işini seviyorum. Tabii geçmesi lazım. Şöyle vurdum. Vallahi geçti. Tamamdır. Şu anda birkaç won kârdayız. Kaç emiş gelmiş? on yedi emiş gelmiş. Abi bunu da o zaman şöyle bir üste vursak. En kötü bu yansa bir won falan totalde bir zararımız olur. Kuşağımızda bir tur daha denemiş oluruz. Şöyle vursam maalesef geçmiyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Büyülü metalleri de topluyorum. Büyülü metaller işime yarayacak. Bununla ilgili de farklı planlarım var. Şu anda on tane büyülü metalim var. Bunlar da bir kenarda kalsın abi. Abi hesabı da yirmi bir level yaptım. Şimdi şöyle bizim bir önceden makaramız vardı. Önceki V S ligleri bilenler bilir. Arkadaşlar bu arada selam olsun. Her video sonunda ne kadar hasar arttığına bakardık. Eğer ki hasarla ilgili bir şey yaptıysak. Şimdi en baştan beri buna başlayacağım. Şu anda bu arada yirmi bir levelde güçlü beden, şiddetli vuruş ve güçlü vuruşa da birer tane veriyorum. Abi yıllar sonra, gerçekten yıllar yıllar sonra kargı kullanacağım. Çok heyecanlıyım. Ama kargıma da on yarı getirmem lazım. Hayatımda ilk defa kargıya on yarı getirmeye çalışıyorum. Şu anda piyasada iki tane kargı vardı. İkisi de bir arkadaş kurmuştu. kırk beş M'den aldım ikisini. Birisi dört efsun'da beş efsun yaptım. Biri düz. Piyasada bunu bulamam. Kim niye kargı bassın? üç yarı. Şuna bir on yarı verirse yoluma bakacağım. yirmi şeytan sekiz zeka istemiyorum. on yarı istiyorum. on delici sekiz zeka vermedi. Ya verirse şu an kullanırım, yoksa kullanamam. üç yarı yanına güç de vermişti. Bak on yarı artı güç olsa ömürlük silah kardeşim, ömürlük.
Ama vermedi. dört zeka. Hocam yarı. on iki güç. Hocam yarı. on iki çeviklik, altı güç. yirmi şeytan metni. Ya verme yirmi şeytan ya. beş yarı on delici. Bak şu yarıyla delici kombini on yarı on delici burada verseydi ağlardım. O kadar yaya efsun attım. Sen geliyorsun kargıya veriyorsun. Vallahi olmazdı ama hani on yarımı da versen mi sanki acaba lütfen. üç yarı. Sonuncuyu da attım. altı güç. Beyler bu şekilde deneyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Hepimiz yok. Ama kombin de bir fena olmadı değil. Gerçekten şu kombinde ayrı bir hoş durmuyor değil. Neyse şöyle bir hasarımızı deneyelim. Şu anda simya, item, item hiçbir şey yok ama bunun güzelliği şurada. Diğer videolarda bu hasarın ne kadar arttığını görünce çok mutlu ediyor. Ama petimiz var. Beyler petimiz var ve kargımız var her şeyden öte. Şöyle bir ruh atmak istiyorum. Tak vurdum. iki bin yüz. Oğlum iyi vurduk ha. Hiçbir şey yok lan hesapta. Kuşak var da boş. Simya yok. Biz niye bu kadar vurduk? Allah Allah. Vallahi fazla vurduk. iki iki yüz hasar rekoru, hasar rekoru. Anlık. Peki şöyle bir şey desem. Şimdi yirmi levellik silah ben yanlışlıkla mal gibi tekel aldım. Ben daha doğrusu mal gibi yirmi levellik silah aldım. Bu mu fazla vuruyor? Kargı mı? Şöyle bir vursam bin yedi yüz. Abi kargı koymuş. Vallahi kargı koymuş. Efsane silah. Oyun silahından daha güçlü bir silah yapmışlar eskiden. Kargı açık ara koyuyor. Beyler güzel hasar. Biz bu hasarı bakın. Ben size söylüyorum yirmi bir levelde kırk elli K'lara kadar görürüz. altmış K'ları zorlarız. Gerçi daha kusursuz ya. Lan kusur set olacak olmuş ya. Bilmiyorum. Belki daha fazla olur. Tam kestiremiyorum ama yirmi levelde üç P yapacağım. Bu hesabı güçlendirmesine kadar açacağım. Full kusursuzumuzu çekeceğiz. Bayağı fantastik şeyler yapacağız. Güzel güzel. Burada bir hasarımızı öğrendik. Diğer videoda bu hasar uçar. Size söyleyeyim. Neyse agalar, kargımızla beraber videoyu da burada noktalayalım. Arkada suralarda kasılıyor hala. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.